Şehrimizin güzide mahallelerinden birisi olan Müderris mahallemizdeyiz. Muhtarımı ve çalışma heyetini ziyaret ettik. Özellikle 2021 yılı programımız kapsamında mahallemizde yapılmasını istedikleri talepleri almaya çalıştık. Tabii ki öncelikle OYADAŞ'ın yerüstü elektrik hatlarının yer altına alınması ile ilgili bir çalışma programı var. Onu bekliyoruz. O tamamlandıktan sonra hızla arkasından belediyemize ait olan tüm yerleşim alanlarına ilişkin asfalt ve kaldırım artı kilit taşı döşeme gibi hizmetlerimiz devam edecek. En önemli sorunlardan birisi de yıllarca mahallemizin talep ettiği bir otobüs hattı güzergahının değişikliği konusu. İlgili müdürlerimizle görüştük. İnşallah en kısa zamanda çözmeye çalışacağız. Yine Şahin Tepesi diye bilinen alanda park, büfe ve benzeri bir rekreasyon düzenlemesi var. İnşallah onu yerine getireceğiz. Vatandaşlarımızın mahalle fırını talepleri var. Değerlendireceğiz. Eğer doğalgazlı fırın talebine mahallemizde sıcak bakarsa yerine getirebiliriz ama öbür türlüsünü yapmamız mümkün değil. Kaldırımların yenilenmesi, yine bu yenilenme sırasında konteynerlara cep yapılması talebini aldık. Bir de özellikle mahallemizin cumartesi, çarşamba günü pazarda yaptığı alışverişten sonra otobüslere uygun yerde inip binebilecekleri bir düzenleme istiyor. Onu da değerlendireceğiz. Ayrıca Türkistan sokakta bir merdiven talepleri var. İnşallah onu da yerine getireceğiz. Ben başta muhtarıma ve çalışma heyetine mahallemize sahip çıktıkları, bu güzide mahallemizi korudukları için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mahallelerimize de, mahallemizde de oturan hemşehrilerimize de şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun değerli muhtarım.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
İnşallah elimizden geleni yapacağız.
Ayaklarınıza sağlık İnşallah.
Sağ olun.
Hep birlikte güzel şeyler yapacağız.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, nazik ziyaretiniz için. Öncelikle kendim ve mahalle sakinlerim adıma tekrar teşekkür ediyorum. Küçük bir mahalleyiz ama çok güzide bir mahalleyiz. Kütahya'nın en güzel, en değerli mahallelerinden birindeyiz. Bu anlamda da çok şanslıyız. Fakat coğrafi olarak sıkıntılarımızın biraz farklı olması sebebiyle bazı sıkıntılar yaşıyoruz. Ama başkanımızla birlikte, çalışma arkadaşlarıyla birlikte inşallah bu sorunların da üzerinden geleceğiz.